Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Selamlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, saati, keyfi, neşesi yerindedir. Evet, sizlerle yine bir açılımla beraberim. Sizler ne zaman bu açılıma denk gelir, ne zaman izlerseniz açılımdaki en pozitif ve olumlu mesajlarla uyumlanmanıza niyet ederek başlayalım ve arkadaşlarım, videolarımın devamlılığı için abone olmanız benim için çok çok önemli. Alma verme dengemizi bu şekilde koruyoruz. Hepiniz bunu biliyorsunuz canlarım. Ve bugün Azize'nin sırrı açılımı yapmak istiyorum. Onun öncesinde bu insanın ruh halini bir soralım. Ve size dair Azize'nin sırrı açılımı yapalım bakalım nasıl bir süreçten geçiyor, nasıl gündemi içinde büyüyen, azalan, etkisi gelmekte olan, artan olayları bir soralım bakalım. Bu kişiye, partnerinize. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlarım. Hemen başlayalım bu insanın şu andaki anlık ruh haliyle. Oo, bir karmaşa var bunun hayatında. Şu an bir karmaşa yaşıyor olabilir. Ve karışıklık bu insanın çevresini sarmalamış. Artı sorunlar peş peşe gelmiş. Çözülmeyen mevzular var. Çözülmeyen konular var bunun hayatında. Şu anki sürecinde. Ve bu insan bu çözülmeyen konular, sorular, karmaşık durumlar bunu sarıp sarmalamış. Problemleri çözememiş bir kişi var. Ve bu problemleri çözemedikçe belirsiz kalan durumlar, olaylar ve netlik kazanmamış olduğundan dolayı bu insan karamsar bir süreçten, bir ruh halinden geçiyor ve karamsar bir ruh halinden geçerken de korku ve huzursuzluk duyguları bu insanı esir almış. Kendini güvende hissetmeyen bir partneriniz burada mevcut. Aslında bu kişi masummuş, nazik ve terbiyeli olma eylemi içinde olan bir ruh hali var. Derdini bir türlü anlatamamış, derdi bir türlü anlaşılmamış bu insanın. Bu nedenle derdini anlatamadıkça hüzün bu kişiye eşlik ediyor şu anki sürecinde. Ve bu insan bir sonbahar mevsimi gibi her şeyden böyle Elini ayağını çekmiş, hüzün, çünkü çok fazla hüzünlü bir dönemden geçiyor. Aslında masum bir partneriniz olabilir. Ve bu hüzün bunu sarıp sarmaladıkça aslında kökleri sağlam bir temel oluşturmak isterken ilişkinizde bu kişi artık huzur ve huzurlu bir süreç, sağlıklı bir bağlar kurmaya niyet aldığını evet söylüyor. Bu nedenle güçlenmeye çalışıyor, cesarete ve güce gelmeye çalışan, çabalamak istiyor, artık emek vermek istediğini ve bu kişi güçlendikçe de sabırlı, olgun bir insana dönüşmüş ve likayetli bir şekilde mülayimli, artık masum olmasıyla beraber sıkıntılı süreçleri bitirmek istiyor. Artık belirsizlikler hayatında netleştiriyor olabilir, netleşiyor yavaş yavaş olabilir. <coughs> Ve yöneten kişi olaraktan artık hayatının direksiyonun başına geçmek, neşe ve mutluluğu ilerletmek, neşe ve mutlulukla ilerlemek isteyen bu kişi, evet bunları yaparken de biraz sessiz kaldığı bir ruh hali var. Sessizliğiyle şu an devam ediyor. Durgun ve durağan bir dönem yaşıyor. Çünkü bu belirsizlikleri bitirmek istiyor. Bunları netleştirmek istiyor, yönetmek istiyor. Yönetmek istedikçe, bunları yapmaya çalıştıkça da sessiz bir partneriniz var ruh halinde. Durgun ve durağan bir dönemden bir yaşantısı olan bir kişi var. Ve bu insan bu sessizlikte de büyük bir mana arıyor olması söz konusu. Ve bu yaşananların kader olduğunun bilincini yaşadığı bir ruh hali var burada. Olması gereken her şeylerin olması gerektiği gibi oldu diye ve çok düşünceli olan, engellenmeyen kadere, yani engelleyemediği bazı kaderden kaçamadığı ve kadere boyun eğen bu insan, evet, bulunduğu yerde mutsuz olan, ruhsal anlamda oradan kaçış yolu arayan ve kaçmak için çareler arayan, neden olan durumlar ve olaylardan dolayı bu insan bulunduğu yerden tamamen kaçmak istediğini, çünkü arkasından iş çeviren insanların, ikiyüzlü insanların, kurnazlık yapan bu kişileri farkına vardığı için bu bulunduğu yerden kaçmak isteyen partneriniz burada mevcut. Çünkü özlediği kişi var. Özlediği insan var. Bu da siz olduğunuza göre özlem duyuyorum. Anılarımızı çok fazla göz önüne bulunduruyorum.
Ve tutkulu ve şehvetli hissediyorum. Arzulu, artık arzuladığım kişiye ait olma isteği ve arzusu var bende. Bu bulunduğu yerde her ne yaşadıysa, yaşıyor ise orada bu insanlar arkasından iş çevirmiş partnerinizin, ikiyüzlü insanların şu anki sürecinde bunların farkına vardığı için sizi ne kadar çok özlediğini bu insanlarla bu olayları yaşadıkça size ait olduğunu anlamış özlemli bir kişi var burada size karşı dedi. Ve bu bulunduğu yerde orta yolu bulacak olan ve orta yolu bularak oradan anlaşarak ayrılma ihtiyacı ve aynı bu esnada da ayrılıyor çoğunuzun da söz konusu. Çünkü çok fazla orada anlaşmazlıklar neden olan mevzular var. Sorun yaşatacak durumlar, gerilimler çok fazla olmuş. Bu nedenle şu an bulunduğu yerde bir yol ayrımı yaşayan, orta yolu çok bulmaya çalışsa da bulamamış. Çünkü bunun arkasından iş çevirdikleri kişiler, durumları öğrendikçe partneriniz yine de bu sorunları artık yani sorun yaşandı, oldu, bitti ve artık tamamen yollarımı ayırmalıyım diyen bir kişi var burada. Bu kişi artık ailesinden de bir kişiden destek alıyor olabilir ve destek aldığı için oradan da maddi manevi güçlenecek bir partner var burada. Ailesinden ve çevresinden en yakın <coughs> dostundan destek alarak güçlenen bir ruh hali var burada şu anki sürecinde bu insanın. Yani arkasından çevrilen işleri görmüş ve duymuş. Bulunduğu yerden tamamen ayrılmak, kurtulmak, bir yol ayrımı yaşayan bir partner burada mevcut oluşunu bize söyledi ruh halinde. Şimdi geçelim Katina'mıza, aman Katina'mız diyorum. Azizemizin açılımına bakalım bakalım. Sır var mı? Bize sır verecek mi bakalım bugün? Gündemi diyoruz. Azizemiz. Şöyle hızlıca hemen gitmek istiyorum ki bekletmeyeyim sizi de. Gelsin tarotumuz. Gündem.
Evet, şimdi sırra geçelim bakalım. Sırrımızı verecek mi bugün Azizemiz? Şöyle yaptık. Evet. Bu da sırrımız arkadaşlar. Hemen şöyle koyalım. Hemen bu insanın şu anki gündemi neymiş? Bunu bir soralım. Gündeminde ne var? Wow, yüksek inanca gelmiş bir süreçten geçiyor gündeminde. Ve aranızdaki bu aşkı bu kadar derinlerine, kalbine ineceğini beklemeyen bir partneriniz var burada. Gururunu bir kenara bırakıp artık o gurur yaptığı ne varsa onu bir kenara bırakacak. Bu aşka inanmayı seçen bir partner var burada. İlişkiye bağlı olacak ve yoğun çaba sarf edeceğini, bir uzmandan da destek alan ve emek sarf etmek isteyen partner var burada. Size bir teklif olabilir. Emek verecek olan ve ilişkiye bağlı olmak ve yoğun çaba sarf edecek bir kişi mevcut mu? Evet, çünkü yüksek inancı gelmiş. Bu aşkı bu kadar derinlerine, kalbine ineceğini beklemeyen, gurur yaptığı ne varsa bunları bir kenara bırakıp bu aşkı inanarak emek verecek bir gündem var bu insanın şu anki sürecinde. Ve geçelim kendi içinde barındırdığı olaya. İlahi yardım. Wow, somut adım ve ilahi yardım. İlahi yardım, evet, bu ilişkinin desteklediğini, her şeyi gerçekte olduğu gibi gören ve gizli olan her şeyi gün ışığına çıkarmak için bu bağlantının gelişmesine yardımcı oluyor. İlahi destekle beraber tekrar bir şans, tekrar bir fırsat, size karşı elle tutulur bir somut adım ve bu kişi hayırlı bir teklifle gelebilir. Tekrar şans, somut bir adım atmak isteyen, aşkta güven verip sağlam bir birlikteliğe başlamak isteyen bir partner var burada. Ve bu kişi içinde barındırdığı olay bu yönde ilerliyor şu anki sürecinde. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görüyor ve gizli olan neler varsa her şeyi gün ışığına çıkararak işin bu bağlantısının gelişmesine yardımcı olacak. Ve Allah, sistem bu ilişkiye destek oluyor. Ve tekrar bu şans, fırsat tekrar doğabilir bu ilişkide. Somut bir adım atacak, aşkta güven verecek, sağlam bir birlikteliğe başlamak isteyen partneriniz burada mevcut.
Şimdi yeni artan durum ne bunun içinde? Wow, bakar mısınız? Hep aslarla başlıyoruz. Emek verecek, içinde artan durum, somut bir adım var. Aşkta güven, sağlam bir birliktelik için başlamak isteyen bu kişi şu an içinde artan, yeni artan durumu soruyoruz. Yeni artan durum, bu insan taktığı maskeyi düşürüyor. Taktığı maskeyi çıkarıp gerçek duygularını itiraf edebilecek kadar cesur olmayı isteyen bu insan artık kupa asımızla tekrar o fırsat, tekrar bu bütünleşmeyi, aşkta büyük bir şans, mutluluk, derin duygular yaşayan, artık duyguları şelale olmuş, duygular tamamen bu insanı duygusal anlamda o fırsatı yakalayacağını, o mutluluğu tekrar, o sevgiyi, o aşkı tekrar yakalayacağını siz de biliyor. Çünkü taktığı maskeleri düşürecek ve içinde artan, yeni artan durum, taktığı maskeyi çıkaracağım diyor. Gerçek duygularımı sana itiraf etmek istiyorum. Cesur bir şekilde bu duygularımı sana sunacağım diyen bir partner var burada. Şimdi içinde artan, etkisi gelmekte olan neymiş bu insanın içinde? Bu dedik ki gelmekte olan yeni artan durum, artık duygular şelale, içinde artan etkisi, etki gelmekte olan ney bu kişinin? Hemen bunu soralım. Wow. Evet, bununla çok fazla bu aşkı istismar etmiş, düşmanlıklar kazanılmış karşılıklı, güç savaşları, tartışmalar çok olmuş bu ilişkinizde. Evet, bu çatışma, kavgalar, size düşmanlık gibi yaklaşımlar yaptıysa tartışmalar ve kavgaları evet bitirmek istediği bir etki var bunda. Çünkü siz bunu, bu insan çok kavgacı olabilir, etrafındaki insanlarla ne bileyim düşmanlık, anlaşmazlık çok yapmıştır, hırslı bir kişidir <coughs> ve sizle tanıştıktan sonra bu insanı siz evcilleştirmiş olabilirsiniz. Onu avucunuzun içine almış olabilirsiniz. Eski yöntemleri sizde işe yaramadığını bilen bir partneriniz var ve bu nedenle size aslında sadık olduğunu, size sadık bir şekilde ilerlemek istediğini, çünkü bu insan çevresinde de size de karşı güç savaşlarına girmiş, tartışmalar çok, anlaşmazlıklar çok olmuş, kavgalarınız hiç bitmemiş olabilir ama siz bu insanı evcilleştirmiş bir kişisiniz. Onu avucunuz içine alan bir kişisiniz. Siz ne isterseniz onu yapacak bir partner var ve bunu da gönüllü razı, gönlü razı olarak bunu sizden de isteyebilir. Böyle bir düşüncesi var. Etkisi gelen durumda buymuş şu anki sürecinde.
Ve etkisi azalan, önemli olmayan olayı bir soralım bu insana. Artık dengesizlikleri bitirecek. Barış istiyor, uyum istiyor, harmoni istiyor. Ben dengesiz tutumlarımı bitiriyorum, azaltıyorum artık. Çok fazla dengesizlik yaptım. Burada da demişti ya, çok fazla anlaşmazlık, tartışma, çatışma, kavgalara girdik. Aslında bu benim dengesizliğimden kaynaklıydı. Artık bu saatten sonra uyum içinde olmak, sağlıklı bir ilişki seninle istiyorum. Seninle huzurlu bir sürece girmek istiyorum. Ve en önemlisi de orta yol, artık orta yolu bulmak istiyorum. Çünkü ben seninle uyumu, ahengi, harmoniyi ben seninle yakaladım. Zamana bıraktığım ne varsa artık dengeye getirdim. Abartıdan kaçıyorum. Orta yolu bulmaya çalışan ben gücümü ortaya koymak ve sana karşı harekete geçmek, bu defa aslında kesinlikle ıskalamak istemiyorum. Bu defa artık tam senin istediğin anlamda dengeli bir şekilde o barışı, uyumu, o orta yolu bulacak olan bir partner burada var. Wow, iyiydi. Şimdi geçelim karanlık, yani karanlık içinde kaldığı olayını bir soralım. Neymiş karanlık içinde kaldığı olay? Bu kadar mı rezone gelir? Rakip ve kılıç üçlüsü. Evet, sizi artık bu insan karanlık içinde kaldığı olay sizin yerinize başkasını seçmiş ve tam olarak istediği şey bu olmasa da yapılacak en doğru şeyin bu olduğunu düşünerekten, istemeden de olsa <coughs> sizin yerinize başkasını seçmiş. İstememiş bunu yaparken aslında. Ama bunu istemeden de yapsa da acı, keder, gözyaşı döktüğünü ve size hayal kırıklığına uğrattığını, bu ayrılığın getirdiği, ihanetin getirdiği üzüntü, aşk acısına, ayrılık artı aşk üçgeni, ilişkiye üçüncü kişiyi müdahalesiyle beraber bu insan evet karanlık içinde kaldığı olayı bu. Sizin yerinize başka birini seçmiş, sizin canınızı yakmış, hayal kırıklığına uğratmış ve kendi de gözyaşı dökmüş bir kişi var burada. Kendi de aşk acısı yaşayan, bu ayrılığın getirdiği üzüntü ve keder bu insanın içinde barındırdığı ve içinden atamadığı o yas, o üzüntü, o keder hala bunun içinde bulunduğu o karanlıktan çıkamadığı olayı olduğunu bize söylüyor.
Belki size yaptığı bu her faktör olabilir. Neyi seçtiyse bu insan evet oradan çıkamamış ve oradan çıkamadığı için de sizin de artık kabul etmeyeceğinizi düşünerekten orada bir takılı kalmış. Ama bu ille bir şey, yani ihanet, yalan söylemek de olabilir. Sizi çünkü hayal kırıklığına çok uğratmış. Sizin yerinize başkasını ya da başkalarını ya da ne faktörse bu onu seçtiği için istemeden bunu yapmış ve yapılacak en doğru karar bu olduğu için bu şekilde yapmayı düşünmüş. Ve şimdi de işin içinden çıkamıyor oluşunu bize söylüyor. Şimdi aydınlanan durum, olayları yaşayanlar içinde kendi, yani aydınlandığı durumlar, olaylar, yaşananlar içinde neler kendince yaşıyor bu insan, bunu soralım. Aydınlandığı durum neymiş? Size karşı duyduğu yoğun bir arzu var. Şehvet ve aşk arasındaki o farkı anlamış bir partner var. Aydınlandığı bu. Aşık mıyım yoksa şehvetli tutkulu muyum demiş ama aşkının daha çok ağır bastığını anladığı bir aydınlanma var. Hayal dünyasında yaşayan partneriniz artık burayı bitiriyor. Hayal dünyasından çıkıyor, kararsızlıkları bitiriyor. Kendini kandırdığı ne varsa bunları artık es geçerekten bir aydınlanma yaşadığını, gerçekçi olaraktan, bu hayal dünyasından çıkaraktan o manipüle eden bu kişi ettilerse de oradan çıkıyor arkadaşlar. Artık seçim yapmak zorunda kalan partneriniz kafa karışıklığını bitiriyor. Ve gerçekleri gördüğü bir süreçten aydınlandığı büyük bir beklenti içinde olan kafa karışıklıklarını tamamen bitiriyor oluşu. Kafa karışıklığı da şuymuş. Ateşli tutkular nedir? Size karşı duyduğu yoğun bir arzu, şehvet var. Evet, acaba çok fazla şehvet dolu muyum ona yoksa aşk mı? Burada aydınlanıyor işte. Aşkı daha ağır basıyor. Kalbinin derinliklerine inmişti ya burada, hani bu aşkın bu kadar derinlere ineceğini bilmediği için arzu mu yoksa aşk mı diye, ama aşkın aydınlanma olduğunun bilincini ve farkındalığını ve aydınlığını yaşayan bir partneriniz burada mevcut. Şimdi geçelim, olaylar nereye gidiyor? Nasıl süreç yaşayacaksınız bu ilişkiye dair diyelim bu insana.
Kısır döngüyü bitirmek istiyor. O kısır döngüden çıkacak, dalgalanmalar yaşıyor olabilir. İnişli çıkışlı bir süreç, aşırı meşguliyet olabilir. Bunun maddi dengesizliklerinden dolayı bu insan daha çok maddiyata yönelebilir gelecek süreçte yine. Size karşı çocuklu davranışlar evet yine sağlayacak olabilir. Uyum sağlamak için çok zorlanacak. Duygularda dalgalanmalar, hızlı gelişmeler, o monoton ilişkiyi artık monotonluktan bitirmek istiyor. Kimsenin bilmediği ve size göstermekten çok korktuğu karanlık bir tarafı var bu insanın. Bunlardan bu karanlık tarafını size gösteremiyor. Göstermekten de korkuyor ve kimsenin de bilmediği bir tarafı bu insanın. Bu nedenle zaten size çocuksu davranışlar yine yakın süreçte olacak. Uyum sağlamakta yine zorlanacak. Çünkü maddi dengesizlikleri var bu insanın. İnişli çıkışlı bir ruh hali var, bir duygusu var, bir düşüncesi var. Çünkü karanlık tarafı var bu insanın. Gelecek süreçte tekrardan 2 ay olabilir, 2 hafta olabilir, 2 gün olabilir. Bu adım attığı süreçte de çocuksu bir davranışla size adım atabilir. Uyum sağlamak istiyor ama o sizin bilmediğiniz, göstermediği size o korktuğu karanlık bir tarafı olduğundan dolayı dengesizlikleri yine devam edebilecek dedi bize yakın süreçte bu insanın canlar. Şimdi geldik mi sırra? Hadi bakalım. Verecek mi bize sırrı Azizemiz? Açıyorum canlar. Ay vermedi. Yani vermedi. Asılan adamla yani aslında asılan adam verdi. Büyük arkana kartımızdır. Hareketsiz, durgun. Bu insan yine bir kurban psikolojisi içine girecek. Çünkü bu karanlık, kimsenin bilmediği ve size göstermekten çok korktuğu karanlık bir tarafı olan bu partneriniz aslında asılan adamla ara vermiş olabilir. Artık perspektifini değiştirebilir. Özverili bir şekilde ilerlemek isteyebilir ama bunu farklı bir bakış açısı kazanmak için biraz durağan bir süreçte olabilir. Çünkü ilişkiyi askıya almış, hareketsiz kalmış, yeniden düşünmek ve diyor ki ben seni karşılıksız seviyorum, bunun inancını yaşıyorum şimdiki sürecimde de diyen bir partner var burada. Canlar, Yani şu an yine bu ilişkiyi askıya aldığını, farklı bir bakış açısı kazanmak için böyle bir yola başvurduğunu bize söylüyor. Aslında Azize sırrını verdi mi? Verdi. Farklı bir bakış açısı kazanmak için bunları yapıyor oluşunu bize söyledi bu partneriniz, kalbinizdeki ve niyet ettiğiniz kişi. Size bir de melek mesajı çekeyim arkadaşlar. Melek mesajımızı da çekelim. Daha sonra bitirelim artık videomuzu. Ay iki tane geldi. Aldık, kabul ettik. O zaman şöyle yapalım. Şöyle iki kart çek. Birinci melek mesajımız arkadaşlarım seçin. Bu da ikinci melek mesajımız. Şöyle koyuyorum. 1 ve 2. Seçtiğinizi umuyorum. Birinci melek mesajımızı çeken seçen arkadaşlarım şükret dedi. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Sen elindekilerin, o elindekilerin güzelliklerinin farkına var. Daha büyük güzellikler de yaşamına, kendi yaşamına akacak dedi birinci melek mesajımızın size mesajı. İkinci melek mesajımız ışığına git. Artık karanlığı bırak. Düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığını yarat, kabusunu yaratma. Sen ışık işçisi olabilirsin. Karanlık yönlerini bırak, düşüncelerine, konuşmalarına ışığını yarat, kabusunu kesinlikle yaratma dedi. Ay bir tıkanma yaşadım. Sen ışığına git dedi ikinci melek mesajımızda. Bir açılımımızın daha sonuna geldik. Umarım faydalı, olumlu sizler için bir açılım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.